Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Gazi Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Gamze Akbulut hocamla beraberim. Hocam bize vakit ayırdığınız için çok teşekkürler öncelikle.
Ben teşekkür ederim Alper, hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Kısaca bize kendinizden bahseder misiniz hocam?
Evet, tabii çok uzun yıllar mesleğe 1999 yılında Hacettepe Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak başladım. Tüm yüksek lisans doktora eğitimlerimi yine aynı üniversitede tamamladım. Ardından araştırma görevlisi süremin sonunda Hacettepe Üniversitesi'nde Onkoloji Hastanesi'nde diyetisyen olarak çalıştım ve 2009 yılından bu yana da Gazi Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Diyetetik Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Aynı zamanda da Diyetetik Anabilim Dalı Başkanıyım. Geçen haftadan bu yana da Beslenme ve Diyetetik Bölüm Başkanı olarak görevime devam ediyorum. Tabii mesleğimi çok severek, çok isteyerek ve gerçekten de çok hedefleri doğrultusunda hareket etmeye çalışan bir hoca olarak yürütmeye çalışıyorum. Her şeyden önemlisi öğrencilerimi gerçekten çok seviyorum. Bu meslek bizler için çok değerli. Geçmişte büyüklerimizden devraldık ve bunların bu mesleğin de bir bayrak yarışı olduğunu düşünüyorum ve sizlere de çok büyük roller düşüyor. Çok başarılı bir diyetisyen olarak Alper bugün gerçekten bu mesleği de icra ediyor. Bu anlamda da gurur duyuyorum.
Çok sağ olun hocam.
Kısa bir süre Sanko Üniversitesi'nde de Alper'le bir arada olduk.
Estağfurullah. <laughs> Evet.
Bu şekilde Alper, meslek akıcı bir şekilde öyle diyeyim devam etmeye çalışıyor, ettirmeye çalışıyorum.
Evet. Evet, hocam biz de sizi örnek alarak sizin arkanızda ışığınızla beraber ilerlemeye çalışacağız hocam inşallah.
İnşallah, inşallah daha iyi yerlerde olacağız.
Layık olmaya çalışacağız hocam sizlere.
Daha iyi yerlerde olacaksınız.
Hocam önümüzde yeni çıkan kitaplarınızı görüyorum. Bize bunlardan bahseder misiniz hocam?
Evet Alper, ilk çıkan kitabımız Beslenmede Popüler Diyetlere Bilimsel Yaklaşımlar. Özellikle popüler sorulara bilimsel yaklaşımlar. Özellikle bu kitabın ortaya çıkış amacı tabii ki bu alanda maalesef ki çok fazlaca yanlış bilgi var ve çok fazlaca bize gelen soru var. İnsanlara en doğru bilgiyi ulaştırmanın aslında en etkin yolunun kitaplar olduğunu düşünüyorum. Ardından çıkan beslenme ile ilgili Mitler Gerçekler kitabımız var. Bu kitap yine oldukça önemli. Belki burada mit nedir sorusuyla yola çıkacak olursak, mit aslında çok farklı görüşler var bununla ilgili.
Halk hikayesi, efsaneler buradan yola çıkan bir kavram esasen ve beslenmede de çok fazlaca efsane var. Çünkü insanlar maalesef ki bir mucize arayışının peşinde ve beslenmede de her daim bir mucize arayışı var. Tabii ki keşke olabilseydi ama beslenmede mucize kavramının olmadığını dile getirmek gerekiyor. Mitler Gerçekler kitabı da aslında bunun en iyi örneği ve bu kitapta da olabildiğince beslenmeyle ilgili doğru bilinen yanlışları ele aldık ve çok fazlaca da bölüm arkadaşım ve meslekte çok önemli isimler olan arkadaşlarım bu kitapta da yazar olarak yer aldı. Ardından bir diğer kitap önümde olduğu için yine sizlerle paylaşayım. Geçmişten günümüze popüler diyetlere bilimsel yaklaşımlar. Her popüler diyet bilimsel değildir ya da her popüler diyet herkes için uygun değildir mesajıyla aslında yola çıktığımız bir diyet. Bir diyet modeli bir insan için uygun ama bir başkası için zararlı etkiler yaratabilir. Dolayısıyla diyetin bireysel olduğunu vurguladığımız önemli bir kitap. Ve yine çok yakın zamanda çıkan, bu alanda belki Türkiye'de bir ilk niteliğini taşıyan Sağlık Profesyonellerinden Kanserli Yaşam Rehberi. Bu kitapta tıbbi onkolog, psikiyatrist, fizyoterapist, hemşire, eczacı ve diyetisyen birlikteliğinin, yani multidisipliner bir ekibin ortaklaşa yürüttüğü bir proje. Tamamen hastalara yönelik çıkardığımız bir kitap ve olabildiğince hasta bireylerin ve yakınlarının kanser hakkında her konuda aslında yanıt bulabileceği bir rehber kitap niteliği, yaşam rehberi adı altında çıkarttığımız bir kitap. Kitaplar bu şekilde Alper.
Hocam bize çok fazla gelen sorular var. Bunlardan size hemen sormak istiyorum.
Evet. Hı hı.
Hocam sağlıklı beslenme nedir?
Sağlıklı beslenme nedir? Aslında beslenme çok basit ifadeyle karın doyurmak. Ama sağlıklı beslenme dendiğinde tabii ki işin içerisine bizlerin diyetisyen olarak önemli hale getirebileceği besinler ve besin ögeleri kavramı çıkıyor. Aslında sağlıklı beslenme denildiğinde bu besin ögelerinin yeterli bir şekilde gereksinim ölçüsünde sağlanması diyebiliriz. Peki belirli besin grupları var. Yani besin ögelerinin yeterli alınmasını hedeflediğimiz bunlar neler? Aslında temelde süt grubu, alternatifi olarak yoğurt, ayran, kefir bu grupta. Yine et grubu içerisinde peynir, kuru baklagiller, tüm et türleri, yumurta bu grupta. Sebze meyveler grubumuz var. Aslında sebzeler bir grup, meyveler bir grup ve yine tahıllar var. Bu grup içerisinde de her türlü tahıl türevleri yer alıyor.
Son yıllarda özellikle Akdeniz tipi beslenme dediğimiz önemli bir beslenme türü var. En sürdürülebilir ve kronik hastalıklarla belki de en yakından ilişkili olan bir diyet türü. Belki buna da girmek gerekiyor. Aslında bugün sağlıklı beslenme eşittir Akdeniz tipi beslenme. Çünkü Akdeniz tipi beslenmede ne var? Diyetin başlıca yağ kaynağı zeytinyağı. Yani bizim tekli doymamış yağlar dediğimiz yağlar. Akabinde sebzelerden zengin, meyvelerden tabii ki nispi ölçüde zengin, 5 porsiyonu aşmayacak şekilde günlük sebze meyve. Tam tahıllardan zengin, özellikle son yıllarda biliyorsun ki beyaz ekmek karşıtıyız hepimiz. Çünkü beyaz ekmekte gerçekten her şey saflaştırılıyor ve yeteri kadar besin ögesi alamamış oluyoruz. Ve az yağlı süt ürünlerinin, yoğurdun bulunduğu, sınırlı düzeyde kırmızı etin en fazla haftada bir şeklinde olduğu ve eş zamanlı olarak belki Türkiye'de bunu sunmak çok geçerli olmayabilir alkol içeriği nedeniyle şarap tüketiminin önerildiği bir diyet. Ama bugün Türkiye'de bunun alternatifi sunulabilecek birkaç belki burada içecek ya da meyveden bahsedebilirim. Birincisi hardaliye. Özellikle bu Tekirdağ, Edirne taraflarında önemli bir içecek, polifenolden zengin ve son günlerde de aronya isminde bir meyve var. 2021 yılından itibaren de bizim Tarım Bakanlığımızın da desteklediği bir ürün. Hatta biz çok yakın zamanda bir TÜBİTAK projesi verdik bununla ilgili. Özellikle Akdeniz tipi beslenmeye aronyayı nasıl entegre edebiliriz? Çünkü ölçümlenmiş belki polifenol içeriği en zengin meyve türü aronya. Dolayısıyla Türkiye çok zengin, kaynakları çok zengin olabilen bir ülke. Aslında özetle biz belki şunu söyleyebiliriz. Yeterli dengeli beslenme hem sağlıklı hem sosyoekonomik koşulları bir arada düşünebileceğimiz bireye özgü planlanan bir beslenme şekli olarak tanımlanabilir.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Diğer bir soru hocam. Kişiler zayıflamak için farklı yöntemler uyguluyorlar. Bu yöntemlere hocam siz bir değinebilir misiniz?
Evet, az önce de bahsettim. Aslında popüler olan bugün çok fazlaca diyet var. Her diyet her insan için uygun değil. Nasıl ki kıyafetler kişiye özeldir. Bir başkasının kıyafeti bir başkasına olmaz. Ya da ilaçları düşünün. Örneğin bir gastrointestinal sistem hastalığını ele alalım. Alternatif çok fazlaca ilaç olabilir ama her ilaç her hasta için uygun olmayabilir. Dolayısıyla bizim için hastalık değil hasta kavramı var. Diyet konusuna gelince tabii popüler diyetler dendiğinde çok fazlaca genişletmek mümkün. Biz özellikle bu kitapta da, bu popüler diyetleri bilimsel bakış kitabında da tarihten belki bugüne var olan bütün diyetleri ele aldık. Peki Bilimsellik ne? Bilimselliğin tanımı ne diyet dendiğinde? Şimdi bir diyet modelinde bir ayda ya da 2 ayda aldığınız sonuç o diyetin bilimsel geçerliliğinin olduğunun bir kanıtı değildir. Örneğin bir beslenme modelini uzunlamasına bizim longitudinal study dediğimiz aslında çalışmalarla analiz ederiz ve bunun içinde çok ciddi meta-analizler ve sistematik derlemelere ihtiyaç var. Bugün popüler olan diyetlere baktığınızda çok azının bizim bu uzunlamasına çalışmalarda yer aldığını görüyoruz. Nedir bu? Örneğin bir diyet modelini bir kişi uygulamaya başladı. 1 yıl, 2 yıl ya da 5 yıl sonraki etkilerini bilmiyoruz. Dolayısıyla bu etkileri net olarak gördüğümüz diyetler bizim için hem sürdürülebilir hem de bilimsel olarak geçerliliği olan diyetler. Örneğin bugün çok sık duyduğumuz ya da bize çok sık gelen diyetlerden biri yüksek protein içeriği olan diyetler. Evet, kısa dönemde yüksek protein içeren diyetler ağırlık kaybında etkin ama uzun dönemde diğer diyetlerle benzer etkisinin olduğu gösterilmiş ya da çok uzun sürede yüksek proteinli diyetlerin kullanımı başta böbreklerimiz için ekstra bir yük. Onun haricinde özellikle kalsiyum metabolizmasını olumsuz etkileyebiliyor. Gut hastalığı dediğimiz biliyorsun önemli bir hastalık var. Gut hastalığı için önemli bir tetikleyici rol üstleniyor. Kanda birçok hormon dengesini bozuyor. Özellikle insülin salınımı üzerinde yine uzun süreli olumsuz etkileri var. Dolayısıyla aslında tek besine dayalı ya da tek besin ögesinden zengin olan diyetler ne sürdürülebilirdir ne de sağlık için yararlı etkiler sağlar. Bu açıdan ele alındığında aslında yine en başta söylediğim yere geliyoruz. Sağlıklı beslenme, yani her besin grubundan gereksinim ölçüsünde yeterli miktarda tüketebileceğimiz diyetler bizler için sağlıklı beslenme modelleri arasında yer alıyor.
Hocam diğer bir soru. Ramazan'da nasıl sağlıklı beslenmeliyiz? Nasıl sağlıklı kilo veririz Ramazan'da?
Evet, bugün bütün kanalları açtığınızda aslında bu konuda herkes bir şeyler söylüyor Ramazan için. Yine sağlıklı beslenmenin nasıl sağlandığı ya da bireye özgü nasıl farklı diyet modellerinin olduğu konusunda belki 3-5 şey söyleyebilirim. Türkiye tabii çok geniş profilde olan bir ülke. Sosyokültürel alışkanlıklar çok fazla. Doğudan batıya gittiğinizde biliyorsun beslenme alışkanlıkları değişiyor. Tabii önemli olan burada şu: Ramazan'da uzun süreli bir açlık var.
Yaklaşık 14-16 saate yakın süren açlık var. Dolayısıyla mutlaka iki öğünün bir arada ele alınması, yani iftar artı sahur öğünü mutlaka önerilmesi gerekiyor. Peki nasıl besin seçimine yer vereceğiz? Öncelikle sahurdan bahsedeyim istersen. Mutlaka oruç tutan kişilerin sahur öğününü atlamaması gerekiyor. Çünkü aksi halde zaten hem hormon metabolizması hem bazal metabolizma hızından tut da organizmanın yaşayabileceği olumsuzluklar artıyor ve sağlıklı kişilerin zaten oruç tuttuğunu düşündüğümüzde sahur önemi bizler için yine bir kez daha ön plana çıkıyor. Sağlıklı bir sahur öğünü aslında bir kahvaltı niteliğinde ama mutlaka içerisinde önemli bir protein kaynağı dediğimiz, bizim anne sütüne belki en yakın protein kaynağı olan yumurtanın tüketilmesi gerekiyor. Hem tok tutucu etkisi hem besin ögesi içeriği nedeniyle yine yumurta önemli. Şimdi ben her ne kadar beyaz ekmekten kaçının desem de bizim kültürel bir alışkanlığımız var. Ramazan pidesi var. Tabii bunun miktarlarının sınırlı tüketilmesi ama benim genelde önerim şu: eğer siz iftarda Ramazan pidesi tüketiyorsanız sahurda olabildiğince tam buğday unundan yapılmış ekmek tüketimi daha ön planda olabilir. Yine gereksinim ölçüsünde tüketilmesi, belki 1-2 dilim şeklinde tam buğday ekmeği önemli. Onun haricinde taze sebzelerin olduğu, mutlaka içerisinde yağlı tohumların, ceviz, fındık, fıstık grubunun olduğu ve eş zamanlı da bizim prebiyotik ya da probiyotik besinler dediğimiz önemli besin grupları var. Örneğin bunlardan biri kefir. Sahurda alternatif bir içecek olarak önerilebilir. Hatta zenginleştirilerek tüketilebilir. Kefirin içerisine kuru meyveler eklenebilir, işte tarçın eklenebilir, belki kan şekerinin de dengelenmesini düşündüğümüzde bu açıdan ele alınabilir. Bunun haricinde iftar konusuna geldiğimizde evet, çok sabırsız davranabiliyoruz. Peş peşe ardı ardına besin tüketiminden kaçınmak gerekiyor. Özellikle iftarımızı açtıktan sonra bir çorbayla ya da ufak atıştırmalıklarla başlayıp belki bir 10-15 dakika ara verip daha sonrasında az yağlı bir et yemeği, mutlaka sebze yemeği, mümkünse haftada en az 2-3 kez kuru baklagil yemeğini içeren bir örüntü. Hatta haftada mutlaka bir ya da iki kez balık tüketiminin desteklendiği, mümkünse az yağlı kırmızı et ya da tavuk ya da hindi etinin olduğu bir öğün ve yine aralıklarla tüketilmesi. Eğer ki İftar sonrasında bir tatlı tüketim ihtiyacımız olacaksa sütlü tatlılar ya da meyveli tatlılar bir alternatif. Ama yine burada hedef ne? Az az, sık sık beslenme ve bir defada çok fazla miktarda besin tüketiminden kaçınma. Bir diğer önemli konu da sıvı tüketimi. Tabii ki yeterli sıvı tüketimi çok önemli. Çünkü iftarla o sahur arasında geçen süre mümkünse azar azar yine belirli miktarda en azından 2 litreye tamamlayabileceğimiz bir sıvı tüketiminin desteklenmesi. Özellikle koyu çay, kahve tüketiminden kaçınmak. Bitki çayları bir alternatif olabilir. Ama bol su tüketimi, örneğin taze meyvelerin bir arada yer alabileceği hoşaf ya da taze sıkılmış meyve suyu da yine sıvı tüketimini destekleyecektir. Bu noktada aslında Ramazan'da beslenirken de biz sağlıklı beslenme ya da yeterli dengeli beslenme kavramını bir bütün içerisinde ele alabiliriz. Evet, aklıma...
Hocam kitaplarınıza Ankara Nobel Tıp Kitap Evi'nden, Trendyol'dan,
Evet, farklı internet siteleri, işte hepsi burada N11 gibi ulaşılabilir.
evet.
Ankara Nobel Tıp Kitabevi'nde online satışı var. O şekilde de ulaşılabilir.
Bu şekilde hocam.
Evet.
Arkadaşlar bize destek olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda karşınızda olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.